İşten çıkarma yasağının olduğu iki bin yirmide pandemi koşullarına rağmen yüz yetmiş altı bin altı yüz altmış iki işçi Kod yirmi dokuz ile işten atıldı. Yani işten çıkarma yasağının olduğu iki bin yirmide her gün ortalama dört yüz doksan bir çalışan Kod yirmi dokuz ile işten atıldı. iki bin yirmi birde ise bir Ocak on beş Şubat arasındaki kırk beş günde yine pandemiye rağmen on iki bin dokuz yüz seksen beş emekçi Kod yirmi dokuz ile işten atıldı. Yani yılbaşından bu yana her gün ortalama iki yüz seksen dokuz emekçinin işine Kod yirmi dokuz ile son verildi. Kod yirmi dokuz ile bir emekçiyi işten attığınızda o işçi kıdem tazminatı alamaz, ihbar tazminatı alamaz, işsizlik maaşından yararlanamaz. En acısı da iş bulması zorlaşır. Sadece işverenin beyanıyla Kod yirmi dokuz işlemi yapılmamalı, ispat yükümlülüğü uygulanmalı.